Kayıtlar devam ediyor. Siz de bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız SporTürk futbolcu seçmelerine katılmak için geç kalmadınız. SporTürk futbolcu seçmeleri için kayıtlar devam ediyor. Avrupa'da yaşayan tüm yetenekli Türk gençleri SporTürk futbolcu seçmelerine katılarak kendilerini gösterme imkanı bulacaklar. Siz de 13-25 yaşlar arasındaysanız SporTürk futbolcu seçmelerine katılabilirsiniz. SporTürk futbolcu seçmelerine katılın, hayalinizdeki takımda oynama şansını yakalayın. Katılma şartları: 13-25 yaş arası erkek futbolcu adayları seçmelere katılabilirler. Avrupa'nın her yerinden seçmelere katılmak mümkündür. Türk kökenli, bulundukları ülkelerin vatandaşı olan gençler de seçmelere katılabilirler. Gerçekleştirdiği futbolcu seçmeleri organizasyonuyla Avrupa'da yetenekli Türk gençlerinin Türk futboluna kazandırılmasında büyük rol oynayan SporTürk, yapmış olduğu bu çalışmalardan dolayı büyük takdir topluyor. SporTürk'ten dev organizasyon. Avrupa'da bir ilki gerçekleştiren SporTürk, yapmış olduğu futbolcu seçmeleri organizasyonuyla dev bir organizasyona imza attı. Profesyonel anlamla gerçekleşen SporTürk futbolcu seçimlerine katılan yetenekli Türk gençleri mükemmel ortamlarda elemelere tabi tutuluyor ve Turkcell Süper Lig takımları teknik direktörleri tarafından izlenme imkanı yakalıyor. SporTürk'ün gerçekleştirdiği futbolcu seçmelerine tüm teknik direktör ve kulüp yöneticileri övgüler yağdırıyor. SporTürk, teknik direktörlerin yakın takibinde. Kayıtlar devam ediyor. Siz de bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız SporTürk futbolcu seçmelerine katılmak için geç kalmadınız. SporTürk futbolcu seçmeleri için kayıtlar devam ediyor. Avrupa'da yaşayan tüm yetenekli Türk gençleri SporTürk futbolcu seçmelerine katılarak kendilerini gösterme imkanı bulacaklar. Siz de 13-25 yaşları arasındaysanız SporTürk futbolcu seçmelerine katılabilirsiniz.
Kayıtlar devam ediyor. SporTürk futbolcu seçmelerine nasıl mı katılacaksınız? www.sportürk.de internet adresimizden SporTürk futbolcu seçmeleri başvuru formunu bilgisayarınızdan çıkışını alarak formu doldurup SporTürk adresine göndermeniz halinde siz de bu dev organizasyona katılarak hayallerinizdeki takımlarda oynama şansını yakalayacaksınız. Futbolcu seçmeleri için hazırlıklar tamam. SporTürk'ün Avrupa genelinde gerçekleştirdiği futbolcu seçmeleri için hazırlıklar tamamlandı.
Ahın Yurdum Spor Kulüp Başkanı ve yönetim kurulu olarak gerçekten bizlere Aachen'da da yardımcı oldular. Tesislerin kapılarını açtılar. Bu nezih ortamda burada gerçekleştireceğimiz futbolcu seçmeleri organizasyonunu yapmış olacağız. Sizin de görüşlerinizi alalım. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle ben size hoş geldiniz diyorum. Böyle bir gururu bizimle paylaştığınız için. Tanju Çolak gibi Türk futbolunun yetiştirdiği ender değerlerden biri. Altın ayakkabıyı kazanmış ilk ve tek, inşallah sonuncu olmaz, yeni değerler gelir yetişir futbolcumuz.
İnşallah.
Onunla beraber olmak büyük bir gurur, büyük bir onur. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sizin misafirperverliğiniz hakikaten en üst boyuttaydı.
Lütfettiler, buraya kadar geldiler.
Ben teşekkür ederim.
Dediğim gibi lütfettiler, buraya geldiler. Biz de kendilerine tesislerimizi gezdirdik. Yurdum Spor Aachen 1987'de kurulmuş bu bölgenin sınır bölgesini biliyorsunuz. Aachen Hollanda, Belçika ve Almanya'nın sınır bölgesi olan bir ülke. Buradan bağırsak Hollanda'dan duyuluyor. Mübalağa ettik belki ama bu kadar yakın. Jugendarbeit dediğimiz altyapıyı yapan, futbola bu manada önem veren, kız takımı olan tek Türk kulübü bu civarda.
Harika. Allah.
Futbolu biz sadece futbol için değil, aynı zamanda burada gurbette yetişen çocuklarımızı, gençlerimizi sokaktan ve kötü alışkanlıktan koruyarak onlara daha iyi bir hayat perspektifi sunabilmek için yapıyoruz. Esas futboldaki esas amacımız sportif manadan ziyade aynı zamanda sosyal bir amacı da var. Çocuklarımızın, buraya gelen çocuklarımızı kendi bünyemize aldıktan sonra onların her türlü eğitimiyle, sosyal problemleriyle, aile problemleriyle, okul problemleriyle ilgileniyoruz. Onlara bir baba gibi, bir abi gibi ilgileniyoruz ve onları hayata kazandırmaya çalışıyoruz. Ahlaklı bir sporcu olmalarına çalışıyoruz ve onlara hep aynı şeyi söylüyoruz. Sporcu önce sporcu gibi yaşamak zorunda, ahlaklı yaşamak zorunda, okulunda başarılı olmak zorunda ve bütün bu değerleri hep beraber vermek istiyoruz.
Peki Naim Bey, şu an SporTürk'ün Tanju Çolak koordinatörlüğünde gerçekleşen futbol seçmeleriyle ilgili bir kulüp başkanı olarak görüşlerinizi alabilir miyiz?
Biraz önce söylediğim gibi gelmeniz büyük bir onur bizim için. Hele alfabenin ilk harfinde olmamızdan mı bilmiyorum artık, aramızdaki muhabbetten mi ve startın ahından verilmiş olması bambaşka bir olay. Hele bu işin içine bir de Tanju Çolak hocamızın da dahil olması daha bir renk kattı, daha bir boyut kattı. Gurur duyuyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hava da uygun olursa burada ciddi manada bir şenlik, bir bayram havası estireceğiz.